Boy, why you got me fucked up?
Devire devire geçiyor günler zor bilirim sar geriye. Ellerim ellerinde bağlı ruhum sende ters kelepçe. Tonlarca birikim sen gibi kalbim kirli. Dön bak geriye tüm yılları nasıl da aşıp da yendik. Devire devire geçiyor günler zor bilirim sar geriye. Ellerim ellerinde bağlı ruhum sende ters kelepçe. Tonlarca birikim sen gibi kalbim kirli. Dön bak geriye tüm yılları nasıl da aşıp da yendik.
Boy, why you got me fucked up?
Ben başlarsam seni üzerim, umursamazlığı bile yenerim. Kaskatı olmuş bak bedenim, aşk hangi buzları eritir. Yorulmuşsun belli ki sebebin, ben değilim tut beni gidelim. Kalbinde müebbet hapisim, sözleri değil gözleri bilirim.
Boy, why you got me fucked up?
Dostum dört duvarken kapa çeneni, sustum sev inci tanem. Bu savaş bitmek bilmez halen, yenildin kabul et bende kalen. En büyük hasar bende izler, onarır yaralarım merhem ol gel. Dert verdin devamda sen, küçücüğüm ellerinde bilirsin sen.
Boy, why you got me fucked up?
Devire devire geçiyor günler, ellerim ellerinde dön gel.
Boy, why you got me fucked up?
Devire devire geçiyor günler, ellerim ellerinde dön gel.
Boy, why you got me fucked up?
Tonlarca birikim sen gibi değilim. Yine gel. Tonlarca birikim bunu sen istedin.
Boy, why you got me fucked up?
Ben değişmedim.